Selam. Ben bir video. Bir de konuşabilsek. Ben bir bir ney? Ben bir yılda bir video atan. Ne oluyor kardeş, bir giriş yapayım bir dakika bekle. Ben bir yılda bir video atan o eleman. Özlemişsinizdir yani şimdi. Ee, yani bir seriye başlayacağımı düşünürseniz yanılıyorsunuz. Ben ne zaman bir seriye başlayıp onu e, tamamen devam ettirdim? Devam ettirmem. Bundan sonra o yüzden seriye başladım demeyeceğim. Bundan sonra ne diyeceğim biliyor musunuz? Çok basit bir şey. Seriye başlamayacağım. Canım çekince şey yapacağım. Konuşalım bakalım şu reisle. Bugün Streamer Life Simulator oynuyorum zaten biliyorsunuz.
Hadi babam seni beklerim.
Silah sesleri diyor. Bazı silah sesleri duydum. Silahta kurşun olmadığını. Evet, zeki bir ikinci atış. Neden yani? Neden böyle bir işaret bilgisayar? Oğlum biz nasıl konuşuyoruz böyle? Sen ne kadar şerefsiz bir insansın. Elime aldım. Elime neyi aldım acaba? Boom. Oh, God damn. Bilgisayar parçalarımı arabaya bindireceğiz. Bindirelim babole. Legendary monitör. Fareyi de ver. Simple mouse. Deluxe. Klavye. Let's go. Bagajı aç. Yerleştir. Devam devam. Bir daha bu adamın evine gelmek istemiyorum. Samsung, Samsung Intel Core i üç. God damn. Zor seyir RAM R T X dokuz M T X yani R T X değil. R T X ne arar bizde? Fakirin teki zaten. Fakırız fakir. Yes hocam. Eve git. Hemen gidelim. Damn. Oğlum bu el hareketleri ne lan böyle? W S A D sol sağ H el freni. Damn.
Lan dön lan dön. Kana arabası gibi zaten. O en azından Border Officer'daki arabadan iyidir yani. O nasıl bir arabaydı öyle ya. Hey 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 yo. Drift atalım. Oha. Oha. Az önceki külüstürle drift attım. Çık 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 şu arabadan. Ha şöyle. Karşıya geç. God damn. Kimler varmış ya? Da, da. Oğlum, oğlum nasıl bir ananın. Allah kahretsin. Sür sür babalo buraya. Buraya park et. Q çık. Araba burada kalsın. Dondurmacı reis var burada. Bunny hop var lan önünde. Çok iyi. Bilgisayarınızı kurun ve çal. Oğlum benim arabada kaldı bütün bilgisayar parça. Neden yani? Neden böyle bir eziyet çekmek zorundayım? Eh. Tabii efendim. Hallederiz ya. Ne sıkıntı mı var yani? Efsane şeyimizle beraber. Yes. Bunları önce bir eve bir bırakalım bence biz. Envanteri neyle açıyoruz tabii? Fırlat. Envanter tap kesin. I. Ben nereden de biliyorum ama. Of, hepsini teker teker böyle yapacağım. Allah kahretsin böyle oyunu. Seri yapıyoruz artık. Ya bir insan eline alması şeyin bu kadar uzun sürmemeli, anladın mı yani? Oğlum saçma kardeş. Niyeden ya? Neden kardeş? Ya kardeş ne ama? Öyle kardeş. Öyle an... Ne Oğlum ne diyorsun lan? Ben konuşmayayım. Gerçekten T D K kursa kursa ben konuşmuyorum ya. Vallahi konu ben beni bırak, beni yalnız bırak. Yerleştir. Böyle bir yerde de streamerlık yapacağız ya. Hmm, bu var. Ems. Hadi. Ems. Hadi. Lütfen. İşte adamsın kardeşim. Bunny. Bunny.
Oh. Eski Counter Strike Global Offensive oyuncularından kim kaldı ya? Hadi aslanım, hadi biraz daha hızlı. Lütfen biraz daha hızlı. Hepsini teker teker yapmak istemiyorum. Aferin sana, bak kasayı da oha fırlattık. Bunu da lingo lingo. Hoppa. Şunu da bak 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 bak. Hayır lan, şu ayarları açmak istemiyorum artık. Şimdi kurmamız lazım. Legendary monitör. Bundan daha iyi bir monitör olabilir mi ya? Ya sen kralsın, sen kral mısın, nesin böyle? Kasa. Mouse. Klavye. Şunları da alalım bir elimize çünkü şimdi şeye bakacağız. F ile donanımı inceliyoruz. RAM. Motherboard. İşlemci. Display kartı. Yes sir. Ya sen ne sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Bilgisayara erişmek için F. Tabi önce şey yapmamız lazım. Bilgisayarı başlatmak için C. Çalışıyor. Çalışıyor. Lan siktir. Çalışıyor lan. Hadi oğlum. Üfür. Hadi kardeşim ya, bütün gün sen mi bekleyeceğiz amına. You're not my type. Anlıyorum ben. w w w nokta zornap Hı hı. w w w nokta blender nokta com. Hadi babacığım, hadi oğlum. Hadi o. Hadi. Kayıt ol. Enter nickname. Arda. Şaka yapıyorum. Lol Lips. Şaka yapıyorum. Hmm.
A çizgi boşluk aferin olsun o zaman. A nokta ferin olur mu? Anferin. Evet. Kayıtımız mükemmel bir ismimiz var. Anferin. Hemen telefonumuzu açıp yukarı ok tuşuyla evin işaretini. Ben evin işaretini kaldırmak istemiyorum. Bunu ne yapacağız? Haritayı büyütmek için tıkla. Birinci evin işaretini kaldır. Geri koy. Kapat. O B S programını kullanarak web sitesine gir. Ana O B S en sevdiğim program. O B S programı bende var mı peki? Yok. Stream calendar oğlum. O B S nerede? O dalga mı geçiyorsun ya? O B S, O B S, O B S, O B S. Neredesin oğlum? Ben mi körüm? Zornhub, Speed Test, Highlover, Bank, Fastnet, Blender, Crypto Billboard, Real Estate, Zortube, Apps. Apps'ten indirecek. Ha evet, he, oğlum indir diyormuş zaten. Oğlum indir diyormuş zaten. Kafayı yiyeceğim. Adam zaten indir diyormuş. O P S. Ya, tuvaletini yaparsın kardeşim, şimdi yapma. Tut içinde. O P S'i indir. O sırada da Zamazor'u kullanabilir miyim ben? İkinci bir sekme açıp. Kullanamıyorum. Bilgisayarım o kadar güçlü değil.
Sürprizimiz var ama söylemeyeceğiz. O güne kadar.
V P N yayın için gerekli şeyler falan filan. Hadi oğlum oğlum bu nasıl bir internet, kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim. Hadi haydi. Neyse bu yerken ben de Zamazor web sitesine bir gireyim bakayım. Hatta banka uygulamasını açalım öncelikle. Bank. Tüm parayı kredi kartınıza gönderin. Güzel. Zamazor'dan bir mikrofon. Aha, yüklendi mi lan? Hayır. Hayır. Tabii ki yüklenmedi. Aa, sen bana sen. Başka sekme açamıyorum.
Yüklenmezse kafayı yerim. Bak yüklenmediyse gerçekten bozuşuruz ama. Ama bak gerçekten bozuşuruz. Şimdi girdim değer. Ay yok lan, yükleniyormuş lan. Oğlum tamam lan, yükleniyormuş. Allah Allah. Biz de boşuna O P S. Zamazor neredesin? Oradasın. Bir mikrofon satın alın. Param ne kadar bilmiyorum ki kardeşim. Ne anlatıyorsun? Ya yemeğine de sana da şimdi bir dur ya. Bir dur kaşınma kardeşim. Fareler, ekran kartı, RAM, mikrofon, quality, öyle şeyler alamıyoruz tabi. Ama biraz da böyle en boktan olanını almayayım. dört yüz fazla, fa iki yüz. Kardeşim ben quality yok. Ucuz alayım ki kendi şeylerimi yapabileyim. Peki mobilyalardan lütfen tuvalet olduğunuz, evet. Va oh damn, what the hell? Ya en ucuzunu al kardeşim. Sonra bir tane duş al, kirli hissetmeyelim. Duşlar ne lan böyle? En buff up al. Gel bakayım. Bir daha p-, p-, vantilatörlere bakalım. Şunu alabilirim. Şuradan dokuz yüz elli ödemeyi tamamla. Ekstradan bir şeyler vardı. Food Shop web sitesinden yemek siparişi. Yemek sipariş edelim hemen. Ve yemek sipariş edelim. Food Shop. Benim şeyim geldi mi bu arada? Food Shop açıkken ben hemen bir kontrol edelim. Geldi mi kardeşim? Gelmedi. Oğlum buraya ne olmuş sen böyle shelf. Shelf'i şuraya koyuyorsun. Bed. Mülteci şeyi yatağı. Bakalım. Tamam kardeşim. Oo damn. Pig pig. Oğlum ucuz böyle konserveler vardı. Bir aralar. Konserve yok valla. Ekle. Clam soap ekle. Dört tane clam soap. Ödemeyi tamamla. Çık. Koş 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 koş. Oğlum hala mı gelmediniz? Ben uyuya, uyumak mı zorundayım yani gelmesi için?
O zaman bunu kapatabilirim. Yes sir. Sen ne diyorsun ya? Oyun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Aman Allah'ım. Bak yiyeceğiz, bir sakin dur Allah için ya. Vallahi serin tam böyle üstümüze olsun. Kuruyalım, fıtık olalım. Yiyelim. Afiyet olsun kardeşim, afiyet olsun. Bef. Oğlum bu nasıl o kutuda geldi? Bir tane odayı da befab yap. Aha burası benim befabım olsun. Hem duşumuzu alırız hem yemeğimizi yeriz. Yemeği duşta yemeyiz tabii. Ding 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 ding. Bu ne? Tuvalet. Skibidi skibidi tuvalet. Şaka yapıyorum. Şaka. Hayır şaka, sakin ol. Sakin. Öyle bir şey söylemedim. Öyle bir şey söylemedim. Sakin olun, bu posterin tam böyle arkaya bak. Zınk de. Of, ne diyorsun? Sen nesin lan? A microphone. Oh, microphone. Şimdi bu table'a koydum. Round and round and round and round. Clem soap. Ye kardeşim. Aldın kardeşim. Yedin kardeşim. Oh afiyet bal şekercik olsun. Şöyle bir tuvalet. Oh. Şöyle bir duş. Otur baboli. Kapat. Hadi ben yayın açmak istiyorum. Yayın anahtarı mı? O ne kardeş, o ne ya? İyi. Bir bakalım kardeşim. Black Ne? Ne? Blackjack mi? Hemen oynamalıyım adamım. Nerede Blackjack orada Arda Ardalı biliyorsun yani yani şimdi şey yapmamıza gerek yok. Ben elli dolar bahis koyuyorum. on yedi oldum. Stand kardeşim. yirmi iki. Amına kodum. Ne oldu lan? Ne oldu ne oldu? Patladı adam. yüz yüz dolar. yüz dolar. beş dört on iki. Hit.
Avradım, yüz iki dolar gitti. Tekrarlıyorum. yirmi stand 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 stand. Hayır. Yeah! Ne oldu lan? Adam ol adam. Adam biraz adam ol. iki on iki. Hit. Yeah! Ne oldu kardeşim? Ne oldu? Adam adam ol. Biraz adam ol. Adam. Yes. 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 Zenginim lan. Oğlum streaming'i bırak, ben blackjack oynayayım ya. Niye? Küçük bir sıkıntımız var. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Güzel soru. Sıçacağım ağzına. Senin de. Gel. Git orayı soğut. Ya ben ne yapacağım Allah için ya. Wallpaper, computer. Kesinlikle kompütere girmeyeceğim kesinleşti. Aa, Blender kardeşim, Blender ya sen de ne diyorsun Allah Allah. Stream page. Oturum aç. Aferin. Güm güm. Aferin. Streams. Dashboard. iki yedi yedi iki. iki yedi yedi iki. Damn. Şimdi. Lan ananı avradını ne yapacağım? Bu ne lan? Herhalde şey type yapacaktık ya. G O C Gocer. G O C R. Siktir git Lucas. Adam ol. Ne yapsak? Just chatting yayını. Önerilen bit hızı yedi yüz. Kamerayı göster. Kameram yok. Yayını kaydetme. Başla. Selam. Yemek yerken yayını izleyenler artı bir, artı iki. Efsane geri döndü. Herkese merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tamer Yeşildağ. Kimse yayını izlemiyor. Sessizce bekle. Clear. En sevdiğin ifade. Lul. Ne olduğunu bilmiyorum.
YouTuber'lardan nefret ediyor musun? Yayının kalitesini arttırmak için sanatsal ve güzel resimler hakkında konuş. Biri seni övüyor. Kibarca. Banla. Ban him. F. O değil lan ha. Biri seni övüyor. Kibarca teşekkür ederim. Bu yayını izlemeyin çocuklar. Sen izleme. İzlemeyin lan o sana çocukları. Git git. Git git. Yağlayın, ben Porçay'dan daha şeyim. Streamlab mı? On, onu nasıl nasıl? Agresif cevap, sakin cevap, sakin sakin bir insanım ben. Dashboard'a gel. Streamlab ne? Deme yapacak iki gün dashboard. Aferin. Kötü yayın. Şey, o zaman gidebilirsin. Ucuz bir şaka yapıyorum çünkü ben ucuz bir insanım. Streamlab nerede? Streamlab nerede? Streamlab? Streamlab. Stream en sevdiğin ifade. Sorduydun lan. Speed test, higher lower. Feedback. Streamlab ne? Allah'ım o ne o? Nedir o? O ne ya? Allah Allah. Anlamadım ki kardeşim ben sizi. Serbest kardeşim. Serbest. Her şey serbest burada. Abone simgesini değiştir. Reklam göster. Ciddi bir cevap ver. Kimsin lan sen? Ödeme. Streams. Blender Prime. Yorgun. Dashboard'ım. Yayın stream. Reklam göster. Gah, ah, ah.
Skibidi skibidi toilet. Skibidi toilet. Oğlum benim nereden aklıma takıldı lan bu şarkı? Allah'ım lanet olasıca Putin. O videoyu izlemeyecektim vallahi ya. Şimdik App, Zornhub, Speedtest Bank, Skin Case, Sketch, Amazon, Crypto X Billboard, Real Estate, Freelancer, Blender, Fastnet, Higher Lower Horse, Deep Web Tax Bill, Pet Shop Fit. Oğlum Stream Labs nerede? Apps'te mi? Apps'te. Değil, Apps'te. Apps'te olduğuna kesinlikle eminim. Steam. Evet bak burada. Ha gördün. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya Allah'ım sen beni sınama lütfen ya. Yorgun şahs seni. Bugün ilk yayınımızı yaptık arkadaşlar. Bir dakika ka şeyi kapatmadan biraz daha kumar. Hemen iki saniyelik kumar. Kumar. Horse, horse. En sevdiğim. Bence var ya. Bence bir test şeyi olarak mavi alır diyorum lan. Koş oğlum. Koş lan. Lan koş. Bas oğlum. Bas oğlum. on yedi dolarımı almadan gelme. Allah kahretsin. Hayır. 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 Şöyle yapalım. Hadi oğlum bir daha sana güveniyorum. Hadi oğlum bas. Haydi bas. Haydi oğlum bas. Evet. Evet. Bas. Hayır. Hayır. Evet lan işe yarıyor. Evet. Evet. Hadi. Hadi lan. Hadi oğlum. Yes. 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 Bu oyunu seviyorum. Bu oyunu çok seviyorum. İşte bu. İşte bu. Başka deep web'e girmişsin. Senin annen işte. Blackjack. Freelancer. Higher Lower. Ben bir daha bir Blackjack yapayım. <laughs> Çok heyecanlıyım abi. Abi streamer'dan kazanacağım şeyi iki saniyede buradan kazanıyorum zaten. Streamlab'ı açalım bu arada. Neydi lan benim? Buydu değil mi? Yes. Oku. Al. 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 Eyvallah. Allah'ın Allah'a şükürler olsun. Oh. Patron çıldırdı. Patron çıldırdı. Ananın kı para gitti. Bir daha baştan gel. Hit. Ana fakir kaldık lan. Anasını avradı.